Ramazân Bayramı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bayramlarınızı tekbirlerle şenlendiriniz. Kim bayram günü üç yüz kere Subhanallahi ve bihamdihi der ve sevabını ölmüş Müslümanlara bağışlarsa, her Müslüman ölünün kabrine bir nur iner, ölünce Allah Celle Celaluhu kendi mezarına da bin nur gönderir. Ramazân Bayramı sabahı, Allahu Teala melekleri yeryüzüne indirir. Onlar sokak başlarına dikilerek insanlardan ve cinlerden başka her canlının duyduğu bir sesle şöyle seslenirler: Ey Muhammed ümmeti! Büyük günahları affeden ve bol bağışlar sunan kerem sahibi Rabbinize çıkın. Müminler namaza katılınca Allah Celle Celaluhu meleklere, vazifesini yapan işçinin karşılığı nedir diye sorar. Melekler, yaptığı işin mükafatını almaktır diye cevap verirler. Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu, sizi şahit tutarım ki, onlara mükafat olarak rızamı ve mağfiretimi verdim buyurur. İmam-ı Gazali, Kalplerin Keşfi, sayfa altı yüz altmış sekiz altı yüz altmış dokuz. Ramazân bayramında şu on iki şey menduptur. bir. Camiye gitmeden önce tek sayıda olmak üzere hurma veya tatlı bir şey yemek. iki. Boy abdesti almak. üç. Dişlerini misvakla temizlemek. dört. Koku sürünmek. beş. Giyilmesi mübah olan elbisenin en güzelini giymek. altı. Kendisine vacipse bayram namazından önce fitre vermek. yedi. Karşılaştığı her din kardeşine karşı sevinç ve güler yüzlülük göstermek. sekiz. Gücü yettiği nispette çokça sadaka vermek. dokuz. Sabahleyin erkence uyanmak. on. Erkence bayram namazının kılınacağı yere, camiye biraz hızlıca adımlarla gitmek. on bir. Sabah namazını evine yakın bir camide kılmak. on iki. Bayram namazı için yaya olarak ve gizlice tekbir getirerek bayram namazının kılınacağı yere gitmek. Kişi yoldan giderken getirmekte olduğu tekbiri, bir rivayete göre bayram namazının kılınacağı yere varınca ve diğer bir rivayete göre bayram namazına başlarken keser. İmam Celaleddin Suyuti, Camius Sayır, Cilt bir, sayfa yedi yüz doksan dokuz, iki Mayıs Mevlana Takvimi.